Merhaba arkadaşlar, size bugün acil yayınların T Y T denemesinin kimya soru çözümlerini yapacağız. Arkadaşlar soru çözümümüzü ve videomuzu seyrettikten sonra YouTube kanalımızı takip edip beğenip bize desteklerinizi verirseniz şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz Fen'in sekizinci sorusu, bir kimyasal türler sorusu. N iki molekülü, karbondioksit molekülü ve O iki molekülü verilmiş. Yukarıda verilen moleküllerle ilgili hangi ifadelerin doğru olduğunu söylemiş. Birinci öncülümüz N iki molekülünde bağ yapımına katılmayan dört çift elektron vardır demiş. Şimdi arkadaşlar azot molekülünü şöyle yazalım. Azotun atom numarası nedir? yedi. Bunun katman dizilimini yaparsak iki, beş şeklinde yaparız. Yani ikinci periyot beş A'dadır azot. Daha sonra arkadaşlar azot molekülünün Lewis nokta yapısını çizmek için ilk önce azotun Lewis nokta yapısını çizelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Değerlik elektronumuz beş olduğu için arkadaşlar azota beş tane nokta koyduk. Burada biliyorsunuz ki tekli noktalar bağa katılanı, çiftli noktalar ise bağa katılmayan elektronları gösteriyor. Yani biz azot molekülünü çizerken arkadaşlar iki azot atomunu yazdıktan sonra üç tane tekli noktamız olduğu için bir, iki ve üç tane ne yapıyoruz? Bağ koymamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra Lewis noktasına geldiğimizde iki tane nokta biliyorsunuz ki bir bağ yapar. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç noktamız var. beş noktamız olması için buraya azota iki tane daha Lewis noktası koymamız gerekiyor. Bu aynı şekilde diğer molekül için de geçerli. bir, iki, üç. Diğer azot atomu için de bu noktaları koyduktan sonra şu şekilde iki tane daha nokta koyunca beşe tamamlamış oluyoruz. Bağ yapımına katılmayan demiş arkadaşlar. Burada dört çift elektron vardı demiş. Bu ifademiz yanlış arkadaşlar. Bakın bağ yapımına katılmayan bir burada, bir de burada. Toplamda iki çiftimiz var. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır diyorsunuz. Birinci öncülümüzü geçtik arkadaşlar. Gelelim ikinci öncülümüze. Karbondioksit molekülünde ortaklanmamış elektron çifti sayısı dörttür. Şimdi karbon arkadaşlar altı, yani iki, dört şeklinde dizdiğimde ikinci periyot dört A'dadır. Yani karbon atomunun arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane tekli noktası var. Yani bağ katına elektron sayısı dört tane. Aynı şekilde oksijene geldiğimde oksijenimizin atom numarası sekiz. Bunu da dizecek olursak iki, altı şeklinde dizeriz. Yani ikinci periyot altı A'dadır. Böyle bir şekilde de oksijen atomu bir, iki, üç, dört, beş, altı dediğimizde arkadaşlar. Bakın oksijenin burada neyi var arkadaşlar? iki tane tekli noktası var değil mi? O zaman arkadaşlar demek ki Burada karbonda bağa katılan toplam dört elektron varken oksijende ise iki tane elektronun olması lazım. Merkez atom olarak karbonu yazdıktan sonra bir, iki tane oksijenimizi bağlıyoruz. Arkadaşlar bakın oksijen iki tane tekli noktası olduğu için iki tane şöyle bağ yaptırıyorsunuz. Aynı şey karbondioksit için de geçerli. Şu şekilde iki bağ yaptırırız. Daha sonra karbonun ve oksijenin Lewis nokta yapısını yazarken karbon dört A'da olduğu için dört noktası olacak. bir, iki, üç ve dört noktası var. Oksijen altı A'da olduğu için altı tane olacak. bir, iki tanesi burada. dört tane eksikliğimiz var. Onu da bu şekilde yazdık. Aynı şey bir, iki nokta arkadaşlar. dört tane noktamız eksik. Bu şekilde Lewis nokta yapısını çizmiş olduk. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı dört derken arkadaşlar bakın burada bir, iki, üç ve dört çift arkadaşlar ortaklanmamış, yani bağa katılmamış elektron çiftimiz var. Bu ifademiz de doğrudur diyorsunuz. Gelelim arkadaşlar üçüncü öncülümüze. Oksijen molekülünde bağlayıcı elektron sayısı dörttür. Şimdi arkadaşlar oksijen burada da ifade etmiştik bakın. İki tane noktası olduğu için oksijenle oksijen molekülü arasında ne yapıyorum? Ben şu şekilde iki tane bağ koyuyorum. Çünkü ikişer noktası var bağa katılan her bir atom için diyorsunuz. Bakın bir, iki. altı tane olması gerekiyor. Çünkü değerlik elektron sayısı altı. Onları da bu şekilde üstüne yazarım. Aynı şekilde bu oksijen içinde iki tanesi var arkadaşlar. Ben iki çift de bu şekilde yazarak yazdım. O iki molekülündeki bağlayıcı yani bağa katılan elektron sayısı arkadaşlar. Bakın şurada bağa katılan toplamda her bir bağda ikişer tane olmak üzere dört tane vardır diyorsunuz. Bu öncülümüz de doğru. Doğrucuklumuz Denizli'dir diyorsunuz. Gelelim arkadaşlar kimyanın ikinci sorusu Fen'in dokuzuncu sorusuna. Aşağıda bazı elementlerin katman elektron dağılımı verilmiştir. Buna göre elementlerle ilgili ifadelerden hangisi doğru olduğunu sormuş arkadaşlar. Şimdi X'e geldiğimizde birinci periyot iki A demeyin arkadaşlar. Çünkü buradaki X dikkat ederseniz helyuma benziyor. Bu X'in kendisi helyumdu. O yüzden birinci periyot neresidir arkadaşlar? Burası sekiz A'dır. Aynı şekilde Y'ye geldiğimizde ise arkadaşlar iki katmanımız var. İkinci periyot. Son katmanda beş elektronumuz olduğu için beş A'dır. Z'ye geldiğimizde üç katman olduğu için üç, üçüncü periyot. Son katmanda bir elektron olduğu için bir A'dır diyorsunuz. T'ye geldiğimizde üç katmanımız var. üçüncü periyot son katmanda yedi elektronumuz olduğu için yedi A'dadır diyorsunuz. K'da ise dört katmanımız var. dördüncü periyot son katmanda bir elektron olduğu için buna da bir A diyorsunuz.
Şimdi bakalım arkadaşlar. A öncülümüzde X periyodik sisteminde iki A grubundadır demiş. Arkadaşlar bu hataya düşmeyin dedik. Bu helyumdur. Yani sekiz A'ya denk gelir. B'de ise Y metaldir demiş. Arkadaşlar beş A grubuna denk geliyor ki beş A grubu burada ametaldir. Zaten Y'nin kendisi de burada arkadaşlar azota denk geliyordur. Yani bir ametaldir. Bu öncülümüz de yanlış. Z ve K ile elementlerinin kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar Z burada bir A'da, K da bir A'da. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri aynı değildir arkadaşlar. Benzerdir. Burada böyle bir ifadeden dolayı yanlıştır diyorsunuz. D öncülümüze gelelim. T elementleri bileşiklerinde her zaman eksi bir alır. T'ye baktığınızda arkadaşlar yedi A'da bu tabii ki klora denk geliyor. Arkadaşlar her zaman için eksi bir alan bir tek elementimiz yedi A'da flordur. Bunun dışındaki T elementi klora denk gelir. Eksi bir ile artı yedi arasındaki her şeyi alır arkadaşlar. O yüzden bu öncülümüz de yanlış. Eğer burası dokuz yani flor olsaydı bu öncülümüz doğru olurdu. K elementinin artı bir yüklü iyonu soygaz elektron dizilimine sahiptir. Şimdi K'ya bakalım arkadaşlar. K'yı yazdık. on dokuz tane proton sayısı var. Artı bir yüklü olduğunda on sekize denk gelir ki arkadaşlar on sekizde bir soygazın elektron sayısıdır. Derslerimizde söylüyoruz. iki, on, on sekiz, otuz altı şeklinde devam edip giden bir soygazımızın elektronu var. Bu da bakın burada on sekize denk geliyor. Doğrudur diyorsunuz. onuncu sorumuz bir mol kavramı sorusu arkadaşlar. Numaralandırılmış kaplarda bulunan H iki gazlarının mol sayıları arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar derslerimizde de ifade ederiz. Molekül gram ifadesi molekül olan bileşikler veya elementler için mol demektir. Yani aslında arkadaşlar burada iki mol bir nevi bileşiğiniz var. Ya da molekülümüz var diyelim. İkinci öncülümüze geldiğimizde ise arkadaşlar kırk dört virgül sekiz litre. Elimizdeki maddenin bir molü yirmi iki virgül dört litre ise arkadaşlar kırk dört virgül sekiz litremize X mol dediğimizde arkadaşlar buradaki X de neye denk gelir? iki mole. Yani ikinci kabımızda iki moldür arkadaşlar. Üçüncü kabımıza gelelim. Diyor ki iki Na tane atom içeren H iki molekülü. Şöyle diyoruz arkadaşlar. Elimizdeki madde bir mol olsa H ikiyi soruyor. iki tane hidrojen olduğu için iki, bir de tane olduğu için Na ile çarparsınız. Yani arkadaşlar elimizdeki madde bir mol olsa iki Na tane hidrojen molekülü içerir. Şey, molekülündeki atom içerir. Arkadaşlar zaten bana verdiği şey de iki Na tane atom içerdiği için baktığımızda molü burada neye denk gelir arkadaşlar? bir mole denk gelir diyorsunuz. O yüzden üçüncü kabımızda bir moldür diyorsunuz. Doğru şıkkımız Bursa.
Şimdi arkadaşlar on birinci sorumuza gelelim. Kristal katılar iyonik, moleküler, kovalent ve metalik olmak üzere dört grupta incelenir diyor. Buna göre üç tane öncül verilmiş arkadaşlar. Madde çiftlerinden hangileri aynı katı sınıfında yer alır diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar derslerimizde anlatıyoruz ve notlarımızda da çoğu zaman var. Kuru buz dediğimiz şey arkadaşlar bir moleküler kristaldir arkadaşlar. Kuarts dediğimiz şey ise arkadaşlar bir kovalent kristal grubuna girer. Bu olmaz arkadaşlar. Kireç taşı dediğimiz şey kalsiyum karbonattır. Arkadaşlar yani bir iyonik kristaldir. Kalay dediğimiz şey arkadaşlar S N şeklinde ifade ediyor ki arkadaşlar bu da bir metaldir. Metalik kristal grubuna girer. Bu öncülümüz de olmaz arkadaşlar. Şeker ve naftaline geldiğimizde ise arkadaşlar bu ikisi de birer moleküler kristal grubudur. O yüzden doğru öncülümüz yalnız üç diyorsunuz. Doğru şıkkımız Adana. on ikinci sorumuz arkadaşlar bir karışım sorusu. Aşağıda verilen kaplarda bulunan saf sulara üstlerinde belirtilen hacimlerde etil alkoller eklenmiş. Buna göre bu yargılardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi birinci öncülümüze gelecek olursak en derişik çözelti B kabındaki çözelti demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bir kabımızda iki yüz kırk mililitre, bir kabımızda seksen mililitre, bir kabımızda da yüz yirmi mililitre suyumuz var. Biz bunları arkadaşlar ortak kat bir şeyde buluşturabiliriz. Hani iki yüz kırk, seksen ve yüz yirmi. Ben bunu ortak kat iki yüzde iki yüz kırkta buluşturacak olursam bakın bu kabımızı üç ile çarpacağım. Böyle bir durumda iki yüz kırka karşılık ne olur arkadaşlar? yüz seksen. Burayı iki ile çarptığımı düşünürsem iki yüz kırkta yüz altmış olur. Şimdi arkadaşlar aynı miktarda çözücü alarak kıyaslamamız daha kolay olur. Bakın burada yüz yirmi var artık. Burada yüz seksen, burada da yüz altmış olduğu düşünülürse arkadaşlar aynı miktarda çözücü içerisinde çözünen madde miktarı en fazla olan daha derişiktir. O yüzden bakın üç kabımızda da iki yüz kırk mililitre suyumuz var. Ama en fazla çözünenimiz böyle bir durumda ikinci oluyor ve ikinci kabımız daha derişiktir dersiniz. İkinci öncülümüz A ve B kaplarındaki çözeltileri karıştırılırsa son durumdaki etil alkolün derişimini sormuş arkadaşlar hacimce. Şöyle gelelim ikinci öncülümüz. Hacimce derişim eşittir. Biz burada arkadaşlar A ve B kaplarını karıştırıyoruz. Hacimce derişimi nasıl buluyoruz? Buradan V çözünen diyorsunuz arkadaşlar. Bölü V çözelti. Yani çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüz diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. A ve B kaplarında ne var arkadaşlar?
yüz yirmi birinde, altmış da birinde, yani yüz yirmi artı altmış diyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Çözeltiye geldiğimizde ise arkadaşlar böyle bir durumda çözelti çözücü artı çözünenin toplamıdır. Bakın arkadaşlar şurada ne kadar maddemiz var çözücü olarak? üç yüz yirmi. E arkadaşlar üç yüz yirmi burada çözücümüz var. Bakın üstteki toplam çözünen miktarda yüz seksen yapıyor. Çarpı yüz dediğinizde arkadaşlar yüz seksen bölü beş yüz çarpı yüz diyorsunuz. Sadeleşirse burası arkadaşlar hacimce yüzde otuz altılık çıkar. Bu öncülümüz de doğrudur diyorsunuz. Üçüncü öncülümüze gelelim arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde C kabındaki çözeltiye on mililitre etil alkol eklenirse demiş, hacimce yüzde değişimi B kabındaki çözeltiyle aynı olur. Şimdi arkadaşlar C kabına bir gelelim o zaman. C kabındakinin hacimce yüzde oranına bir bakalım. Zaten burada doksan, şey seksen mililitre alkolümüz var. on daha ekleyince ne oldu? doksan oldu. Değil mi? Tabi arkadaşlar toplamına geldiğimizde ise doksan çözünenim var. yüz yirmi de çözücüm var arkadaşlar. Çarpı yüz diyorum. Yani buradan arkadaşlar ne oluyor? doksan bölü iki yüz on çarpı yüz diyorsunuz. Şöyle sadeleştirelim arkadaşlar. İşimiz kolay olsun. Sadeleştirdik. Bir de üçe böleceğimizi düşünürsek üç bölü yedi çarpı yüz gibi bir oran çıkıyor. Aynı şeyi bir de B kabı için yapalım arkadaşlar. B kabına geldiğimizde ise burada ise arkadaşlar bakın altmış mililitre benim alkolüm var. altmış bölü toplamım ne kadar arkadaşlar? altmış artı seksende çözücüm var. yüz kırk yapıyor. Çarpı yüz dediğimizde arkadaşlar bakın burayı yirmiye bölerek sadeleştireceğimizi düşünürsek üç bölü yedi çarpı yüz gibi bir değer çıkıyor. Yani oran burada da aynı olduğunu görürsünüz. on üçüncü sorumuz kimyanın altıncı sorusuna gelelim arkadaşlar. Aşağıda verilen oda sıcaklığındaki X su çözeltisinin üzerine sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ilave ediliyor ve aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar burada pH'mızın dokuz olması bunun bir baz olduğunu gösterir. Şöyle ben bir sembolik de olsa pH cetveli çizeyim. Yani sıfır, yedi, on dört olduğunu düşünürsem arkadaşlar çözeltimiz şurada. pH'ımız dokuz ve bu bir baz çözeltisi.
Son durumdaki çözeltide O H iyonu içerir, H artı iyonu içermez diyor. Böyle bir şeyimiz yanlış arkadaşlar. Bir kere çözeltimiz nötr bile olsa ortamda hem H artı hem O H vardır. Birbirine eşittir. Ki buradaki bir çözeltimiz baz. Ne kadar su eklerseniz ekleyin buranın bazlığı azalır. Ama ortam her zaman için bazık kalır arkadaşlar. Su dök ilave ediyorsunuz. Böyle bir durumda evet H artı iyon da vardır, O H da vardır. Ama ortam bazik olduğu için bir O H H artıya göre nedir? Daha fazladır. Bu öncülümüz yanlış. Eklenen su miktarı arttırılırsa çözeltinin oda koşullarında pH'sı yedi olmaz arkadaşlar. Ne olursa olsun çözeltinin içerisinde her zaman için bir miktarda olsa baz olur arkadaşlar. pH'nin yedi olabilmesi için burada bazın olduğu ortama bir asit ilave etmeniz gerekiyor. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Son durumdaki çözelti asetik asitin sulu çözeltisiyle tepkime vermez demiş. Yanlış arkadaşlar. Son durumdaki çözeltiniz her zaman için ne olursa olsun bazdır arkadaşlar. E siz buradaki ilave ettiğiniz şey de nedir arkadaşlar? Asittir. Bunlar tepkime verir. D öncülümüze geldiğimizde son durumdaki çözeltiyle yağ çözücüler turnusol kağıdının renk değişimine aynı etkiyi yapar demiş. Doğru arkadaşlar. Buradaki yağ çözücülerimiz daha çok nedir arkadaşlar? Bazik maddeler olduğu için çözeltimizde baz, bu ifademiz doğru. E'ye gelelim arkadaşlar. Su ekleme işlemi sonucunda çözeltinin pH değeri artmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, seyreleceği için birazcık bazlığını kaybedeceği için asitliğe doğru, yani sudan nötr olduğu için bir nevi aslında suya doğru yaklaşacak. pH değeri artmış değil azalmış olacak diyorsunuz. Bu öncülümüz de yanlış. Devam edelim arkadaşlar. Kimyanın son sorusu. on dördüncü sorumuzda arkadaşlar aşağıda verilen sorulardan hangisi doğru olarak cevaplandırılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi birinci öncülümüze gelelim. Diyor ki katı sabun oluşturmak için kullanılması gereken bazı yaygın adı verilen bazın yaygın adı nedir demiş arkadaşlar. Potas kostik demiş. Hayır arkadaşlar. Katı sabun için sodyum hidroksit kullanırsınız arkadaşlar. Potas kostiği daha çok yumuşak sabun için ya da halk arasındaki tabiriyle arkadaşlar bu Arap sabunu için kullanılır. Böyle bir öncülümüz yanlış. Çamaşır suyunun etken maddesinin formülü demiş. Çamaşır suyu arkadaşlar sodyum hipoklorit. Hani halk arasında da ifade edildiği gibi hipodur. O yüzden bu ifademiz de yanlış arkadaşlar.
Bir diğer öncülümüz C şıkkı. Yaygın adı teflon olarak olan demiş. Polimerin kısa gösterimi. Evet arkadaşlar budur. Poli tetrafluoroetilen diye ifade eder arkadaşlar. Bu da politetrafluoroetilenin kısa gösterimidir. Bu ifadeniz doğrudur diyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri D şıkkımız sütün raf ömrünü uzatmak ve sütteki mikroorganizmaların tümünü yok etmek amacıyla süte uygulanan ısıl işlemin adı pastörizasyondur demiş arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Pastörizasyon daha çok altmış ile yüz santigrat derece arasındaki arkadaşlar ısıya dayanıklı bakterilerin arkadaşlar kalmasını sağlayan bir yöntem. Daha çok böyle bir şey sterilizasyon olabilir ama sterilizasyonda da arkadaşlar yani ısıya dayanıklı olmayan tüm bakterilerin ölmesi sağlanır. Ama pastörizasyon arkadaşlar altmış ile yüz santigrat derece arasındaki ısıya dayanıklı bakterilerin kalmasını sağlayan bir sistem. Geçtik arkadaşlar bunu. E öncülümüze geldik. Zeytinlerin hiçbir kimyasal işleme tabi tutulmadan mekanik ve fiziksel işlemlerde yağın ayrıştırılmasıyla elde edilen zeytinyağının adı rafine yağ demiş. Hayır arkadaşlar, bu Riviera yağı diye geçer. Rafine yağı arkadaşlar daha çok kimyasal işleme tabi tutulandır diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çözümümüzün buradan sonuna geldik. Çözümümüzü seyrettikten sonra arkadaşlar söylediğim gibi eğer YouTube kanalımıza üye olup beğenirseniz destekleriniz için teşekkür ederiz. Kolay gelsin.